Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Ben Utku ve bugün arkadaşlar Türkiye'deyken Türkiye'deyken arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar siz Türkiye'deyseniz ve konumunuz Türkiye olarak kendi dünyamıza gidelim. Redox Redox. Arkadaşlar bu dünyayı ben yaptım. Neyse işte oyunda işte şey bayrağınız, siz Türkiye'de yaşıyorsanız normalde böyle tableti aldınız elinize, hiç ayarlarıyla oynamadınız. Ya yani dil ve bölge ayarlarıyla oynamadıysanız bayrağınız, flagınız yani Türkiye olarak gözükür. Şuradaki Türkiye gibi arkadaşlar. Bunu başka bir dil yapabilirsiniz. Ben bugün Amerika yapacağım. Arkadaşlar yaparken video durabilir çünkü ekran siyah oluyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Video eklemede yapabilirim. Ya bilmiyorum yani video direkt durabilir. Şimdi arkadaşlar göstereceğim, video durursa devam ederim arkadaşlar. Şimdi oyunumuzdan çıkıyoruz tabii ki de. Böyle çıkıyoruz. Sonra ayarlara giriyoruz. Altı yazarım ayarlar. Genel. Ayarlar genel. Sonra dil ve bölge. Hatta hatta şuraya not edeyim arkadaşlar. Dur not edeyim. Ayarlar. Genel. Dil ve bölge. Arkadaşlar dil ve bölgeye giriyoruz. Ve arkadaşlar burada bölgeye basıyoruz. Yazdım arkadaşlar buraya. Bölgeden de arkadaşlar dinleyin. Sorun çıkar mı bilmiyorum. A'ya geliyoruz yani. İstediğiniz şeyi seçebilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'ni seçeceğim. Ve seçtiğim zaman arkadaşlar video durabilir. Bittiye basıyorum. Arkadaşlar video durursa devam ettirim. Evet arkadaşlar tahmin ettiğim gibi video durdu. Arkadaşlar daha demin dediğim gibi genele giriyoruz. Dil ve bölgeye geliyoruz. Bölgeden Amerika Birleşik Devletleri'ni seçtim sizin gördüğünüz gibi. Şu an A B D yazıyor değil mi arkadaşlar? Şimdi oynayayım, oyunumuza girelim. Her şey arkadaki bütün uygulamalar kapatılıyor arkadaşlar onu yaptığınız zaman. Ondan oyun. Arkadaşlar bakın. Şimdi Amerika'daymış gibi görünüm oluyor arkadaşlar. Ve ben artık böyle takılacağım. Yani e, benim çarpmam olursa yani Amerika olarak gözükmeyecek. Türkiye olarak gözükecek. Yani ben artık Amerikan bayrağıyla takılacağım arkadaşlar.
Hop. Aa, şansa bak. on bir gem çıktı. Arkadaşlar bu arada dünyamı da tanıtayım. Arkadaşlar işte buraya böyle yaptım. Dragon G T'lerim yetmedi. C D var. Etmiştim. İşte burada ters Goytra. Burada e, bunlar var. Bunları hiç ellemiyorum. Buzları kırıyorum. Bunları kırıyorum. Bunlar zaten Worldlock'la aynı derecede kırılıyor. Bunları çoğaltıyorum. Bunlar bayağı bir fazla. İşte kırk beş tane de şeyim var. Çiyalandırım. Bir sürü de Goytrap'ım var. Sonra beş yüz beş yüz bir tane de şeyim var. Arkadaşlar şunları bekliyorum. on sekiz dakika kalmış. Büyük bir ihtimalle şuradan pazardan şey alacağım. İşte arkadaşlar burada iki tane tavuğum var ama üç tane de seed'im var. Dragon Gate şeylere, seed'lere. Arkadaşlar burayı yapmak için çok uğraştım ki daha bitmedi diye hatırlıyorum. Bitmiş mi? Evet arkadaşlar bitmemiş. Ama az kaldı arkadaşlar. Burası artık benim şey dünyam. Farm dünyam arkadaşlar. Daha demin arkadaşım pay vereyim dedi. İnternetten araştırdım, öyle buldum. Pay ver dedi ha. Şu üstündeki şey var ya hani böyle meme kası. Ay erkek kası, böyle göbek kası. İşte onu ver dedi. Onun karşılığında söyleyeyim dedi. Ben de niye vereyim ki dedim. Söyleyeceksen söyle. Söylemezsen ben YouTube'dan veya internetten bakarım dedim. Söylemedi. Ben de internetten baktım. Buldum. Arkadaşlar bilgisayarda da e, ayarlardan bakılıyor. Aa, burada Evil Brick var. Neyse işte bilgisayardan bakılıyor arkadaşlar. Bence yapımı kolay. Yapmanızı önerir miyim bilmiyorum. Siz bilirsiniz. Kararımı bilmiyorum. Yani öyle arkadaşlar. Şu şurada kötü duruyor değil mi? Aynen. Arkadaşlar bu dünyayı flat olarak dört V L'ye aldım ama şey flat'ta birkaç blok vardı, onları da ben kırdım. Aman boşver, dört V L gitsen olur. He bu arada scamciler benim pet slam'imi de çaldılar. Starboard'ımı da çaldılar scam yaparak. Neyse arkadaşlar. Son bir şarkı çalam. Arkadaşlar dans dediğin zaman çok komik oluyor. İyice konuyu uzattım, bu videoyu birleştireceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bitsin bence. Arkadaşlar bu kadardı. Dediğim gibi iPad'lerde böyle, Samsung'larda da vardır galiba. Aynıdır büyük bir ihtimalle. Samsung'unu da çekerim öğrenirsem, Samsung'da bulursam. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bitsin. Hemen atmaya çalışacağım. Yani yaptıktan bir iki saat sonra atabilirim. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bitsin. Görüşürüz.